Öncelikle e, S D E'ye böyle bir toplantı tertiplediği için ve Alper Bey ve Tevfik Hocam davet ettiklerinden dolayı e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda katılımcıları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Malum e, önümüzdeki dönem e, Pazar günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde demokrasinin bir ilkesi olan serbest seçimler icra edilecek. Anayasanın amir hükmüne göre on sekiz yaşını dolduran ve adada ikamet eden her bir bireyin seçme hakkı var. otuz beş yaşını dolduran her, herhangi birinin adada ikamet etmek koşuluyla Cumhurbaşkanı seçilme hakkı var. Dolayısıyla bu aslında demokrasinin tecellisinden başka bir şey değil. Peki bu seçim o kadar basit mi ki? Hayır değil. Eğer bugün bu toplantıda böyle bir konuşma stratejisi gündeme gelmişse anlaşılıyor ki bunun altında daha derin bir okuma yapmak lazım. Malum e, Sayın Vekilimiz de ifade ettiler, pandemiden mütevellit Mart'ta olacak seçim, Nisan'da olacak seçim. Cumhurbaşkanı'nın görev süresi altı ay uzatılarak e, Pazar günü icra edilecek Cumhurbaşkanı seçimiyle iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin siyasal iradesinin, halkın tecellisinin ortaya çıkmış olacak. Peki bu kadar basit mi bu mevzu? Tabiatıyla değil. Sebebi de şu. E, şu an Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmeler, tansiyonun fevkalade yüksek olması, adada tekrar görüşme başlatılmak istenmesi, müzakere sürecinin Avrupa Birliği ve B M arasında kıskaca girmesi, Türkiye'den buradan soyutlanmak istenmesi, Türkiye'nin garantörlüğünün kaldırılması, dokuz yüz altmış garantörler hukuku veya kurucu anlaşmalar mevzuatının tamamen ortadan kaldırılması gibi bir süreç de paralel olarak ilerliyor. Sayın Vekilime şu konuda hak veriyorum. Dışta bu kadar mücadele varken işte bu kadar mücadele değer mi? Herhalde demokrasinin cilvesi bu. Avrupa'daki hatta dünyadaki birçok ülkeden daha iyi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne demokrasi teamülleri geliştiğini biliyoruz. Biraz da fazla geliştiğinden daha haberdarız. Eleştiri boyutu bize fevkalade yüksektir. Fakat hiç kimsenin canına malına e, bu bağlamda bir gasp yoktur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye ile olan ilişkileri bu seçimin e, arefesinden sonra gelecek olan yeni dönemde de ilişkiler etkileneceği için on bir Ekim seçimleri önemlidir. Doğu Akdeniz'deki gerçekleşecek olan senkronizasyon dış politika, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasındaki o politika da seçimlerin sonucunu etkileyecek olan bir durumdur. Dolayısıyla bu seçimler bir ölçüde demokrasinin tecellisi ama perde arkasında Kıbrıs Türk'ünün, Türkiye'nin bölge barışının ve istikrarının da tesisi açısından fevkalade önemlidir. Şimdi bu bağlamda vekilimin yaptığı konuşmaya mükerrer olsun diye tekrarlamayacağım. Sadece adaylar üzerinden retorik analizi yapacağım. Seçimleri yakından takip eden, bütün programlarını okuyan birisi olarak söylüyorum ki on bir adayın malum yedisi bağımsız, sadece dördü partili. Dördün de ikisi kuvvetle muhtemel ciddi adaylar.
Biri merkez sağda, diğeri merkez solda. Kıbrıs seçimleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ezel, evvelden beri merkez sağ ile merkez sol arasında en güçlü adaylar arasında olmuştur. Bu standarttır. Denktaş Bey'in karşısında diğer sol adaylar, solun karşısında diğer sağ adaylar. Burada da bu e, serencamın bozulmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bu adaylar üzerinden bir retorik analizi yapmaya çalışacağım. Kendi söylemleri, vaatleri, seçim e, stratejileriyle alakalı olarak Sayın Mustafa Akıncı, mümkün olduğu kadar tarafsız ve yansız olmaya e, cihet göstereceğim. Kendi görüşlerimi bilahare açıklayabilirim ama ilk önce bir fotoğrafını çekmekte fayda var. Adaylar içerisindeki en yaşlı, yetmiş üç yaşında, bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu kişi. Demokratik sol tandanslı bir kişi. Türkiye'de ODTÜ'de okumuş, mimarlık eğitimi almış. bin dokuz yüz yetmiş beşten beri Kıbrıs Türk Federal Devleti'nin kurucu meclisinde görev almış. Lefkoşa Belediyesi'nde başkanlığı uzun süre takip etmiş. Türkiye Toplum, pardon Türk e, T K P, Toplumcu Kurtuluş Partisi'nin genel başkanlığını yapmış.
Toplumcu Kurtuluş.
iki bin on beş vekillikten sonra iki bin on beş iki bin yirmide son Cumhurbaşkanlığı'nın seçimle Cumhurbaşkanlığına gelmiş en yaşlı aday. Bir dönem sonra eğer kazanırsa ikinci bir adaylığı söz konusu oldukça zor olacaktır. Peki muhteremin söylem retorik analizinde ya da e, idealar dünyasını nasıl inkişaf ettirdiğine bakıyoruz. Onun ifadesine göre güven ve kararlılık deklarasyonu var. Güven ve kararlılık bir, Kıbrıs içindeki Kıbrıs Türk halkının istikrarlığını ve kendi açısından değerlendirme sujesi nasıl olacağının e, dört basamaklı bir telakkisi olduğunu gördüm. Bir, e, güven, kararlılık, sorumluluk ve samimiyet. Güven derken neyi ifade ediyor? Kıbrıs Türk toplumunun varlığının korunmasını. E bunda zaten bütün adayların e, hemfikir olduğu bir konu. Peki nedir bunun ona göre açılımı? Ona göre açılımı tırnak içinde hem Kıbrıs Rum yönetimine hem de Türkiye karşı adadaki öz kültürün korunması. Bu güvenin sağlanmasını istiyor. Bu retoriği de nereden anlıyoruz? Biz diyor ki Güney Kıbrıs Rum yönetiminin azınlığı da olmayız, Türkiye'nin alt yönetim birimi de olmayız. İki retorik söylüyor. Bunu da kararlılık olarak Kıbrıs Türk seçmeninin yerel unsuruna dayandırmaya çalışıyor. Malum adadaki o Kıbrıslılık, Türkiye'lilik, burada insan ayrımcılığı, tahkircilik yapacak mevzumuz doğru değil, bir yaklaşım değildir ama o zihniyeti analiz etmemiz lazım ki gerekli olan hususiyeti ona karşı geliştirebilelim. Bu konuda da samimi olduğunu söylüyor ve bunun da sorumluluk olduğunu söylüyor. Ve bu sorumlulukla Kıbrıs Türk halkının hakimiyetine ve varoluş doktrinine dayandırıyor.
Peki onu kim destekliyor? Son anket araştırmalarında baktığımızda e, Optimar, Kıbrıs Gazetesi ve birkaç araştırma gezicilerin de yaptığı araştırma sonucunda adada e, bin iki yüz denek üzerinde yirmi günde yapılan araştırmada son bu Mayıs, düzeltiyorum, Eylül ayının başı ve sonlarında biri yüzde yirmi altı nokta üç Akıncı'ya, diğeri ise yüzde yirmi dört nokta dört Akıncı'ya oy verebileceğini söylüyor. Şimdi buradaki e, Kıbrıs Türk halkı açısından kim desteklediğine baktığınızda, yani açık destek ifade eden Toplumcu Kurtuluş Partisi Yeni Güçler, e, Bağımsızlıklar, Bağımsızlıklar Yolu ve Birleşik Kıbrıs Partisi Sol Hareket Mustafa Akıncı'yı destekliyor ki bunların oy ıskalaları ya binde birdir ya binde ikidir.
Toplamı yüzde yedi buçuk sekiz.
Bu, bu, bu grubun. Ama bunların türevlendirilmesi için yapılacak olan hareketler saldırmacı siyaset dediğimiz bir akımla, örneğin Türkiye ile Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la aralarında bu birbirlerine laf, laf söyleme retoriği var ya, Kıbrıs Türk halkındaki kararsız olan sosyal demokrat, demokrat, liberaller oy kitlesi ki bunlar da yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi yedi arasında olduğu söyleniyor. Oradan oy tahvil etme stratejisini geliştiriyor. O yüzden Ankara'nın e, Sayın Akıncı'yı muhatap olarak ikide bir laf söylemesi yüksek perdeden çok münasip olmadığını düşünüyorum. Bu son söylediğim söz benim fikri şahsiyetime aittir. Analiz içerisinde değildir. Ersin Tatar, adada e, ciddi politikacılardan biridir. E, aslen iktisatçıdır. Anglo-Sakson kültüründe yetişmiş bir şahıstır. Kemalisttir. E, bu bağlamda Atatürk'ü ve Atatürk ilkelerine bağlılığını, Türkiye'ye bağlılığını maksimum düzeyde ifade eder. Onun retoriğinde ise yeni bir geleceğe yürüyoruz tabiri de kullanıyor. E, nedir bu yeni gelecek? Türkiye ile var olan inşa edilmesi gereken gelecekten bahsediyor. Onun oy kitlesine baktığımızda ise anket sonuçlarında yüzde otuz nokta yedi ile yüzde yirmi beş nokta sekiz. Ulusal Birlik Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran ve Türkiye ile olan bağlarını maksimum düzeyde tutmak isteyen bir parti. Ve bu partinin de genel başkanı. Şu an cari hükümetinde, şu an sabık hükümet ama e, cari hükümetinde başbakanı. Ankara hükümetiyle, AK Parti iktidarıyla ilişkileri maksimum düzeyde ve bunu da artırma eğiliminde. Adadaki Kıbrıs Türk seçmeninin en büyük isteği, evet, Türkiye ile bir ilişkiye girilebilir, Türkiye ile münazara edilebilir ama Türkiye ile dikleşerek, çatışarak, kavga ederek bu iş olmaması gerektiğini savunan görüşün de temsilcisidir Ersin Tatar ve bu bağlamda da e, merkez sağda en büyük adaylardan biridir ve muhtemeldir ki ikinci turda da e, ilgili adayın karşısında bir olma, olmasının ihtimali güçlü adaylardan bir tanesi. Onun savunduğu Tezlerde bir reformasyona gittiğini görüyoruz. O reformasyon da şu: müzakereler B M müktesebatı içerisinde devam etme, etmeli, tırnak içinde. Federasyonu ilkesel olarak reddetmiyor. Lakin federasyona bir alternatif getiriyor. Alternatif hususlar da konuşulmalıdır diyor. kırk yıl, elli yıl bu müzakere devam edemez. Ucu açık konuşmalar olamaz. Bu Kıbrıs Türk'ünün ve Türkiye'nin çıkarlarına aykırıdır. Türkiye'nin, Kıbrıs Türklerinin varlığına aykırıdır. O yüzden federasyon olmayacak ise Avrupa Birliği çatısı altında iki devletli olarak, iki müstakil devlet olarak biz Avrupa Birliği'ne girelim diyor. Ya da bu olmazsa en son aşamada bağımsız müstakil Türk devleti olsun. Ama ilk önce onun yüzden merkez sağda da federalizmi doğrudan reddeden yok. Bir parti hariç, biraz sonra geleceğim ona. <clears throat> Çünkü diyor bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş dokuz müktesebatı, ki bunlar zirve anlaşmalarıdır, federalizmin konusunda oluşturulan senkronizasyonun bugün itibariyle artık kıymet harbiyeti olmadığını söylüyor. Üçüncü bir aday Tufan Erhürman. on bir aday var ama diğerlerini ben saymayacağım çünkü onların muhtemelen kazanma ihtimalleri yok. Kazanma ihtimalleri olacak olan ya da sonucu etki edecek olanları tartışıyorum. Tufan Erhürman, e, sosyal demokrat tandansı bir kişidir. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin genel başkanıdır. Genç bir arkadaşımızdır. Ankara, Ankara hukuktan mezundur. E, oradan aldığı formasyonu hakikaten iyi bir hukukçudur da. Muhakeme ve hitabiyet kabiliyeti de yüksektir. E, onun da savunduğu...
Ama, ama üyesi olmayı unutmuş.
Efendim?
Üye olmayı unutmuş.
Olabilir. E, fakat bir şeyi var. Federalist bakış açısı maksimum düzeydedir. Bu bağlamdaki seçime katılan adayları da ikiye ayırabiliriz. Biri ademi merkeziyetçi, diğeri de federalistler. Federalistlerin başını çekenlerden bir tanesi de Cumhuriyetçi Türk Partisi'dir. Parti adına katılıyor, bağımsız aday değildir. Ee, ortaya koyduğu felsefe de genel itibariyle şunu ifade eder. Biz bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri Türk e, tezi olarak kazanmış olduğumuz haklarımızı federalizmi reddederek ortadan kaldırırsak e, önümüzdeki dönem sergüzeşt dönemi olabilir. Tehlikeli bir dönem olabilir çünkü kurgulamadık. Kısmen de bunda haklılık payı da yok değil. Bu son söylediğim bana ait görüştür. Üzerinde tartışma yaparız. Çünkü eksik olan yanları vardı. Tufan Hoca da ben de eleştirdim. Yanı çoktur. Fakat federalizmi almasını istediği koşul Kıbrıs Türklerin eşitliği tırnak içinde Türkiye ile de olan ilişkilerin devletten devlete ilişki olması. Yani abi kardeş ilişkisini o da reddediyor. O yüzden seçim propagandasında üç şeyi ifade ediyor. Bir, Kıbrıslı Türklerin ekonomik modellemesinin yeniden yapılandırılması, bağımsız kaynaklarıyla kendi ayaklarının üzerine durabilmesini istemekte. İkincisi, federalizmin B M müktesebatı içerisinde bir, müzakere, iki, diyalog, üç, müza-, e, uzlaşma ya da E, karşılıklı taviz vererek bölgesel ve Kıbrıs'ta barışı sağlayabilme sevdası vardır. Bu konuda da Kıbrıs Türklerinin içerisinde yüzde yirmi ile yirmi beş bu cihette oy veren kitle var ama mutlak federalist kimdir diye sorduğunuzda yüzde altı buçukla dokuz buçuk arasında değişen bir kitle var. Ve bu kitle, e, bu kitleye şeyi sorduğunuzda, garantörlüğü sorduğunuzda G K L'nin istediği yüzde seksen bir ile seksen yedi Türkiye'nin garantörlüğünün devamı yanlısıdır. Demek ki C T P'ye de oy verenler C T P'nin istediği federalist bakış açısıyla da Akıncı'nın istediği federalist açısından bir tek düzelik yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Gelelim Kudret Özersay'a. Kudret Özersay benim mahalle arkadaşımdır. Abisiyle olmakla birlikte siyasalda birlikte doktora yaptığımız bir dönemde de birlikte çalışmışızdır. Merkez sağ liberal kanadının temsilcilerindendir. E, profesördür ve aynı zamanda uluslararası hukukçudur. Müzakere sürecinde Sayın Denktaş, Talat ve Eroğlu'nun müzakere heyetinde baş müzakereci olarak da katılmış. Olayı hem teorik olarak hem pratik olarak hem devletin gizli evrağı olarak bilen bir şahıstır. O yüzden kendi seçim propagandasını şuna göre tanzim etmiş. E, halkın kudreti olarak ifade etmiş. Kendisiyle halkı özdeşleştirmiş. Ben de sizden biriyim. Aynı zamanda şehit çocuğudur. E, bu onun işi diyerek kendi seçkinliğini, kendi yetkinliğini ortaya koymaya çalışıyor. Bu iş başka, müzakere başka diyerek kendi yetkinliğini, liyakatını diğer adaylardan daha yukarıya koyuyor ve aynı zamanda Başbakan Yardımcısı ve sabık Dışişleri Bakanımız. O da kendi açısından Türkiye ile olan münasebetlerinin maksimum düzeyde olması, çatışmacı bir dilin kullanılmaması ama ilişkilerin mümkün olduğu kadar müsaviyet, denklik açısından ya da mütekabiliyet açısından olmasını o da istiyor. Kıbrıs Türk'ünün iradesinin bekasının korunması açısından. Diğer aday malum Serdar Denktaş, onu ifade etmeye gerek yok. Rauf Raif merhum e, onun oğlu, eski Başbakan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı. E, içlerinde onun da propagandasına baktığımda yıldız kullanıyor. Kullandığı yıldız kutup yıldızıdır. Kutup yıldızın içerisinde Türkiye vardır, Türk ideası vardır. O yüzden de Mustafa Kemal'in o veciz sözü ne mutlu Türk'üm diyene revize etmiş, ne mutlu Kıbrıs Türk'üyüm diyene sözünü lütfen irdelemenizi istirham edeceğim. İrade bizim, Serdar hepimizin. O da Kudret Hoca gibi topluma kendini mal etmeye çalışıyor. Ee, çözerse ancak Serdar çözer retoriği. Ee, ama bunlar tutan retorikler değil. Bunu antiparantez söyleyeyim. Özellikle Z kuşağı için.
Onun da savunduğu görüş çözüme mahkum olmadığımızdır. İki devletlilik çözümü de alternatifler arasında olması gerektiğini, federalist bakış açısının değerlendirmekte mümkün olduğu kadar uzak olması gerektiğini ifade ediyor ve son aday Erhan Arıklı, kendisi ilahiyatçı olup profesör ünvanı. Yani anlayacağınız bu seçimde profesör ünvanı çok. Ama ilim ile siyaset yeknesat mıdır? Allah rahmet eylesin. Ben Mustafa Taşar'la birlikte de çalışmıştım. O zaman milletvekili danışmanlığı yapıyordum. Ee, oğlum demişti, siyaset ilim ile film arasındadır. Ben film tarafındayım. Umarım sen de ilim tarafında olursun. Ben güzergahımı ilim tarafından seçtim. Çünkü gerçek hakikaten en doğru şeydir. Siyasette bazen gerçekleri tartışmıyoruz değil. Erhan Arıklı ilahiyatçı olup profesör ünvanlıdır. Onun sözü nettir. K K T C'yi yeniden kuracağız. Bu da başka bir retorik. Niye kuruyorsunuz? Kıbrıs'ta bulunan, sekeni olup vatandaş olarak bulunan Kıbrıs Türk'ünün geleceğiyle birlikte hemhal olan e, adada bir ölçüde ötelenen, tahkir edilen, yok edilen, onun tabiriyle ezilen, ötekileştirilen, e, hakkı gasp edilen emekçi kesimin mihmandarı olacak. Şimdi emekçi kesim lafı, lafzı, bunlar başka retorikler. Ezilen, düzülen başka bir retorik bunlar. Fakat e, Erhan Arıklı bunu kullanarak e, adadaki Kıbrıs'ı düzeltiyorum, Türkiye kökenli olup Kıbrıs Türk vatandaşı olarak kendi haklarının temsilcisi olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin B K'sının kurulması için e, sevdamız ve davamız Kıbrıs'tır ve federalizme kayıtsız şartsız red diye yazan tek partidir ve tek adaydır. Kazanma şansı ilk iki adaydan sonra bir kere şey kesin. Birinci turda kazanılmayacağı kesin. İkinci turda muhtemelen e, seçime gidilecektir. E, on sekiz, on birine gidiyorsa on sekiz Ekim'de gidilecektir. E, Erhan Arıklı muhtemelen kazanamayacaktır ama yöneteceği kitle e, dört dörtlük yönetmesi mümkün değildir ama o kitlenin kime oy vereceği sonucu etkileyebilecek boyuttadır. Ve en çok eleştirilen adaylardan biri de Türkiye'nin tırnak içinde müdahil olarak, seçimlere müdahil olarak suçlandığı elemanlardan da bir tanesidir. Peki bu seçimin sonucu neye vesile kılacak deyip ben kelamımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle Sayın Başkan. Bu seçimin sonucunda sonucu ne olacağını Allahu alem ben bilemem. Ne olursa olsun Kıbrıs Türkiye için, Türk davası için, Türkiye'miz için hayırlı olsun temennisini ortaya koyuyorum. Fakat bildiğim bir şey var. Guterres devrede Aralık, Aralık'ın iki bin on dokuzunda yapılan toplantıda Berlin'de beşli toplantının yapılması için Kıbrıs'taki kuzeyindeki seçimlerin ivedilikle sonuçlanması gerektiğini, buradan çıkacak iradeyi hemen beraberinde beşli görüşme, yani Türkiye, İngiltere ve Yunanistan, Kıbrıs Türk ve Rum liderleriyle müzakerelerin başlatılması. Türkiye'nin bu bağlamda retoriğine baktığınızda söylem analizine temkinli davranıyor, gönüldaş değil. Çünkü müzakerenin nereden başlayacağı belli değil. Yeniden mi? Bırakılan yerden mi? Yoksa yeni değerlerden mi? Türkiye'nin arzusu ve ifadesi, Dışişleri Bakanı'nın sözü, biz ucu açık, eski müzakerenin kaldığı yerden devam etme taraftarı değiliz ve bu müzakerenin bir sonucu olmalı. Evet, federalizme gidiyor, kabul ettik, bu referanduma gittik, hayır olmuyor. O zaman ayrılık, herkes kendi yoluna. Yani sonucu belli bir toplantıya girmek istiyor Türkiye. O yüzden Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelecek olan hükümet anti e, ademi merkeziyetçi mi ya da federalistçi olup olmadığı takip edecek dış politikayı da etkileyecek. Lakin en son kararı yine tabiatıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti verecektir. Çünkü ana yüklenici e, faktör o bu mevzu açısından. Bu yüzden Türkiye muhtemeldir ki her devlette olduğu gibi uyumdaş, daha iyi senkronize olabilecek, daha iyi kendilerini ifade edebilecek ve e, münazara etse bile, negatif olsalar bile bir amaçta birleşebilecek birileriyle hükümet etmesini arzu ediyor. E, bu yüzden de seçimi yakından takip ediyor. Müdahil olma konusu hassas bir konu. E, bir ülkenin demokratik seçimlere müdahil olması arzu edilen bir hukuk değildir. Bu speküle edilen bir durumdur. Ona bakacaksanız Avrupa Birliği de, buna bakacaksanız Çin hükümetinin de, Fransa'nın, Almanya'nın da müdahil olduğunu görüyorsunuz. Bunu yakından takip eden biri olarak söyleyebilirim. O yüzden Crans-Montana gibi görüşmelerin iki bin on yedide devam etmesi Türkiye taraftarı değildir. İşin güzel tarafı, şu anki adaylar da bu bağlamda ikiye ayrılmıştır. Kıbrıs Türk toplumunda da bir fikirdaşlık hemen hemen yok gibidir. Bir kısmı işte Akıncı'yla Erhürman federalist görüştedirler. Diğer adaylar genellikle e, iki devletçilik prensibini temayüz etmektedirler. O yüzden Ankara yönetimiyle e, fikirdaş olabilecek Ankara'nın arzusu bu. Ama Kıbrıs Türk halkının da e, demokratik ilkeler çerçevesindeki aldığı karara herkesin de saygılı olması gerektiği kuşkusuzdur.